Baksana nasıl olmuşum?
Vay canına. Harika görünüyorsun.
Kes şunu.
Hayır ciddiyim. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmezdim.
Um, öyle mi?
Çünkü genelde çamura batmış ineğe benziyorsun.
Ne?
Hı, artık çürümüş patates gibi kokmuyorsun. Buna sevindim.
Ben normalde de öyle kokmam canım.
Vay be, yüzün resmen ışıldıyor.
E, no- normalde de ışıldamıyor muyum?
Bu Cadılar Bayramı kostümün mü?
Ne saçmalıyorsun be? Ayrıca ne, ne kostümü giydiğimi düşündün ki?
Bir maymun kostümü.
Hey, ne haber millet? Oğlum bu yabancı da kim be? Yabancı mı? Bu benim lan! Ha? Vay canına, artık çamura batmış ineğe benzemiyoruz. Tamam, bu kadar, ben gidiyorum.